Kendinizi rahat hissettiğiniz bir yere oturun ve gözlerinizin kendiliğinden kapanmasına izin verin. Burnunuzdan derin bir nefes alın ve ağzınızdan verin. Nefes alın, nefes verin. Nefes alırken ve verirken tüm bedeninize odaklanın. Tüm bedeniniz huzurla yükseliyor, nefes alıyorsunuz. Huzurla alçalıyor, nefes veriyorsunuz. Karnınızın alt kısmında bir ginseng fidesinin büyüyüp ağaç olduğunu hayal edin. Ginseng fidesi. Omurganızda ağacın gövdesi büyüyor. Yeni kökler ayaklarınızın altına doğru yayılıyor. Kollarınız dallar, bacaklarınız ağacın gövdesi. Dimdik ve güçlü bir şekilde durun. Bereketli toprağa kök salarak. Ginseng ağacının dalları büyüyerek başımızı dolduruyor. Güneşe uzanıyor. Ilık, altın rengi, şifa verici ışık. Yapraklarımızı besleyen güneş ışınlarının tadını çıkarıyoruz. Yaprakların hışırtıları başımızın üzerinde müzik yapıyor. Güneşin altında altın rengi ışıkla titreşerek meyvelerimiz tatlı bir esintiyle kendilerini tatlı ve hafif hissediyorlar.
Topraktan enerji al, güneşten enerji al, yaşam gücü enerjisini oluştur. Parlayan enerjiyi ginseng ağacının her yanına gönder. Gücü, canlılığı, damarlarında dolaşan yaşamı hisset. Enerjinin bedenin her yanında parladığını, aktığını hisset. En derindeki köklerden en yüksekteki dallarına kadar. Her parçanı besle. Her bir organ sağlıklı, güçlü, canlılık dolu. Kökler parlak, ışıltılı, temiz. Gövden altın rengi parlayan bir ağaç gövdesi. Dalların altın rengi titreşen dallar. Yaprakların güneşte altın rengi ışıltılar saçıyor. Meyvelerin altın rengi birer göksel enerji küresi. Her şey ışık, her şey enerji. Bu enerji ile titre. Titreşim. Titreşimi fark et. Güneş sana gülümserken kendini güçlü hisset. Rüzgarla sallan. Gücünü tekrar topla. Birleştir. Ve gevşe. Ginseng ağacının gücünü ve canlılığını hissedin. Organlarınızda ve damarlarınızda dolaşırken onun şifa verici etkilerini içinize çekin. Sevgilerimle.